Davet ettikleri için gittim. Orada derneğimiz varmış. Bize uğrar mısınız dediler, gittim. Hiç öyle yani orada şey de yapmadım. Hani e, dinlemek istedim ne diyorlar diye. Bir baba dedi ki bana efendim, benim babam kırk yıl önce öldü dedi efendim. kırk yıl önce. Bir kere gittim babamın mezarına dedi. Oğlum dedi doksan altı yılında öldü. Her gün buradayım. yirmi altı yıldır oradalar. Her gün buradayım dedi. Efendim dedi burada altmış sekiz mezarımız var. altmış sekiz boş mezar yerimiz var dedi. Burası dolsun da analar gelsin burada bizim gibi ağlasın. Babalar hiç buradan çıkmasın ister miyiz dedi Efendimiz. Asla istemeyiz. Ama lütfen bu siyaset ve siyasetçilerin böyle zamanlarda dedikleri lafların nerelerde kimin kalbine yüreğine oturduğunu görsünler. Bu feryatları dinlesinler. Şehit olmuş evlatlarının haberleri gelince komutanlara sarılıp biz evlatlarımızı kuru ekmeklerle büyüttük komutanım diye ağlayan analar duysunlar. Lütfen ya, Allah rızası için böyle devleti küçültmek, devletin bu mücadelesini küçültmek, bu mevzuda şehitlerimiz var, gazilerimiz var, gazilerimize hürmetsizlik etmek, mezarlarda büyümüş evlatlar var, yetimler babalarıyla, evlatlar abileriyle, kardeşler abileriyle mezarlarda büyüdüler. Biz burada konuşuyoruz şu anda mezarlarda evlatlarının mezarlar, mezar taşlarını sevenler var. Böyle sululuk olmaz, herkes aklını başına alsın. Efendim Türkiye'de P K K var. P Y D bırakabiliyor diyorsanız deyin bakalım. Amerika Birleşik Devletleri Haseke'de biz, bizimle çatışmaya hazırlansınlar diye destek veriyor. altmış sekiz altmış dokuz yıllık NATO hukukunu çiğnediler. P K K'ya on bin tır silah verdiler. P K K'yı silahlandırıyorlar. Düzenli orduları var. Düzenli orduya dönme girişimleri var. Petrolleri var, ticaretleri var. Neredeyse tanınma eşiğine geliyorlar. Burnumuzun dibinde Amerika bizimle kara sınırı oluşturuyor. Amerika'nın kara gücü haline gelmiş P Y D. K C K olmuş, Kongra Gel olmuş, K C K olmuş, P Y D olmuş.
Y P G.
Şimdi konuştu, Y P G olmuş. Konuştukları laflara bak. P K K mı kaldı? P K K komple geçmiş Kandil'den P Y D'ye dönüşmüş. Orada düzenli orduyla buluşmuş. Orada Amerika Birleşik Devletleri'nin onlara verdiği silahlarla Türk devletine tehdit oluşturacak bir hattın üstünde bize, bizi tehdit edecek açıklamalar yapıyorlar. Bu yapılan açıklamalardan sonra P K K'nın yayın organlarında konuşmalara bakın lütfen. Şöyle diyorlar, Öcalan'ın gücüne muhtaç oldu devlet. Biz bu işi yaptık diye muhtaç oldu. Yani şunun cevabını verecek siyaset. Veli Bey, Saygı Bey. doksan dokuzda yakalandı bu cani. Yakalandığında panikledi. Benim vücudumu parça parça edecekler diye korktu. Ve dedi ki o korkuyla benim anam Türk. Ben dedi zaten Türkleri çok severim. Türklere hizmet etmek için her şeyi yaparım. Kasetler var, izlesinler.
Devletin
Evet, doğru.
O zaman yakalanmıştı. Şimdi siyaset bunun hesabını verecek. Sizin bugün yaptığınızı, sizin emrinizdeyim. Yani korkmuş, sinmiş, beni parçalayacaklar diye ödü patlamış bir adam. Benim anam da Türk. Aslında biz neredeyse diyecek ki yani biz Orta Asya'dan geldik. Aslında ben bunlarla alakam yok. Biz o şeyden işte Fergana Vadisi'nden geldik falan, oraya gelmiş neredeyse. Ben ne emrederse Türk devleti yapacağım. Buraya gelmiş.
Bugün dediğiniz lafı o gün dememenizin sebebini açıklamak zorundasınız millete. Bu yirmi beş yıllık ödediğimiz bedelin, evlatlarımızın, şehitlerimizin, gazilerimizin hesabını biz P K K'dan sormaya hazırlanıyorduk. Siz P K K'yı muhatap almaya karar verdiniz. O zaman siz verin hesabını. Eğer onlardan sormaktan vazgeçmişseniz siz verin hesabını. Eğer Öcalan'dan sormaktan vazgeçmişseniz o zaman siz vereceksiniz hesabını. Bak bu yapılabilir bir şey değildir. Biz bunu doğru bulmuyoruz.